Daha kolay çıkacak.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Manyas Dura Mahallesi'nde 6 dönüm bir tarlamız, yerimiz burası. Tarlamızın alt sınırı bakın bu ağaçlar oluyor. Müşterilerimizle buraya geldik. Daha önce buranın çekimini yapmıştım ama bu alt kısma inmemiştim. Bakın buralar güzel, düzgün. Şu ağaçlar sınır, orman sınırı oluyor. İstanbul'dan geldiler ziyaretimize. Evet. Üst kısmı da yola dayanıyor. Yola cepheli 6000 metrekare, 6 dönüm, köye 1,5 kilometre mesafede güzel bir toprağı var. Tarlamızın alt kısmına kadar indik. Bayağı da bir yağmur yağdı bugün. Toprak yumuşak. Evet, sizi tanıyabilir miyiz? İsim neydi?
Celil.
Celil Bey.
Evet.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Ne işle meşguldünüz Celil Bey?
Dış ticaretle.
Dış ticaret.
Evet.
Evet, geniş kapsamlı bir işiniz var herhalde. Dış ticaret dediğin zaman bayağı bir şeyi kapsıyor herhalde.
Kapsıyor, evet.
Değil mi?
Evet.
Evet, herhalde İstanbul'dan yoruldunuz mu? Böyle doğaya mı kendinizi atmak istiyorsunuz?
Temiz havayı özledik, o yüzden kaçtık geldik.
Evet, temiz havayı özlediniz.
Evet.
Doğayı, yeşilliği, değil mi?
Evet, evet, evet.
Nasıl buralar sizce, güzel mi doğası?
İyi, güzel, sessiz, sakin, temiz.
Sakin değil mi? Evet. Yani tamamen bile gelemezseniz bile ilk etapta ara ara böyle gelip bir hava alıp, bir stres atıp, biraz böyle toprakla uğraşıp alıştırma olarak,
Hava alıp. Evet. Evet, elektriğimizi atmak.
değil mi?
Evet.
Toprak,
Bir de güzel güzel emlakçılardan alışveriş yapmak. Bu çok önemli.
onu duyamadım.
Güzel emlakçılardan alışveriş yapmak o çok önemli.
Evet. Evet, güzel.
Evet.
Yani bunun ucu bana mı dokunuyor?
Hayır, size değil.
Bize de.
Diğerlerine.
Sizi tenzih ediyoruz.
Diğerlerine.
Diğerlerine.
Buraya gelip de kendini koltuğundan kaldırmayanlara.
Bu tarafa doğru konuşabilir miyiz abla?
Yok, <laughs>
Evet, görüntü istemiyorum diyorsun.
evet.
Evet, buraya kadar gelmişler ama bayağı bir üzmüş başkaları onları.
Aynen, aynen öyle.
Başkaları üzmüşler. Biz de o üzüntülerine bir çare olalım dedik.
Teşekkür ederim size. Allah razı olsun.
Rica ederim. Rica ederim.
Yani gerçekten iyi oldu böyle. Çok moralim bozulmuştu çünkü.
Evet, ablamızın morali bayağı bir bozulmuş.
O kadar yoldan gel. Elim boş geri dön.
Olur mu?
Evet, ablamızı üzmüşler. Gel gel demişler. Sonra da bir yer göstermemişler. Bayağı bir üzülmüştü. Abla sen burada ne yapmak istiyorsun şimdi?
Şey ya beni çekme sen.
Seni çekmiyorum.
Beni çekme.
Doğayı çekiyorum.
Vallahi çok şey istiyorum.
Sadece düşüncelerini.
Her şeyi yapmak istiyorum aslında.
Ne gibi mesela?
Ne bileyim. Tavuk olur, çiçek olur.
Patates ekeceğim buraya ben.
Patates.
Tepeden ta aşağı 10 numara patates iyi yetişir burada.
Yani her şey olur. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel, çok
Mısır, mısır yetişir.
Burada insanın nefesi de açılıyor biliyor musun? Temiz hava.
çok yumuşak, evet çok güzel.
Toprağı da güzel değil mi? Evet, toprağı da yumuşak.
Yağmur gelecek galiba.
Evet, burada ablalarımız da burada.
Ablalar <laughs> poz vermiyor.
Ablalar.
Kaçıyorlar.
Ablalar nasıl, doğayı sevdiniz mi?
Güzel güzel. Bence evet.
Güzel mi? Evet, ablalarımız da beğendi. Tabii büyük şehirde yaşayıp doğanın içine girip biraz zor oldu onlar için ama buraya kadar geldiniz yine.
Aynen.
Evet, şöyle bir işaret yaptı.
Aynen öyle.
İşaretini de aldık. Siz kaça gidiyorsunuz? Benim kızdan küçüksünüz o zaman. Sizin de doğada bir yeriniz olmasını istiyorsanız kimi bulacaksınız?
Sizi tabii ki.
Evet. Güzel bir referans aldık yine.
Aynen.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Abla senin nefes de gitmiş.
Gitmiş mi?
Gitmiş. Sigara içmiyorsun değil mi?
Efendim?
Sigara içmiyorsun değil mi?
Hayır. Hayır.
Sigara içmiyor ama yürüyüş de yapamıyorsun.
Koronadan dolayı yapamıyorum 2 aydır.
Korona kilo aldırdı diyorsunuz. Evet, yerimiz, yol kısmı burası. Evet, bugünlük bu kadar diyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip ediyorsunuz. Beğenileriniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar diyoruz.
Durmadan gelmesinler.
Araştırmadan gelmesinler diyor abla.
Aynen. Kesin teyitleşmeden. Gerçi teyitleşmiş olsalar dahi bazen olay nasılsa öyle gidiyor ama kesin teyit olsun.
Ya abla neden size yer göstermediler ki? Onu anlamadım.
Bana uygun değilmiş.
Onun kararını onlar mı veriyormuş?
Yani nasıl bir yer istiyorsun dediler, söyledim. Ama uygun değil. Ah, orası satıldı. Burası yok. Burası vazgeçti. Şurası bayır. Orası çayır. Sıralandı gitti bir sürü laf.
Ama çağırdılar, gelin var yerimiz dediler değil mi?
Aynen.
Söylesene.
Aynen çağırdıkları için geldim.
Ha.
Ama ay, biraz nefesim toplayayım. Yoruldum.
Tam bir hayal kırıklığı yani.
Aynen. Aynen öyle.
Evet.
En azından bir ilgi, bir güzel bir hoş geldin beklerdim. Onu da göremedik maalesef.
Tam giderken bizi aradınız.
Aynen öyle. Siz hiç aklımda bile yoktunuz. Aynen öyle oldu.
Üzüldüm bunun için ama.
Ama bilmiyorduk. Yani o kadar güzel konuştuk ki.
Bilmiyorlarmış. Evet.
O kadar güzel konuştuk ki. Dedik şey kızları fazla şey
Evet.
yapıyor. O kadar güzel konuştuk. Telefonda her şey olumluydu.
Evet.
Ondan sonra ama buraya geldiğimizde aşağı yukarı elime araştırdığım firmanın emlak sayfasında belki 30 tane yerini gördüm.
Evet. Evet.
Ama 30 tane yerden hiçbir yeri bana göstermediler. Oraya gidelim.
Demek
Orası vazgeçti. Buraya gidelim. Orası hisseli. Şu numara, işte şu dönüme bakalım.
ki şov hepsi.
Aynen.
Yani tamamen şov yapıyor bazı insanlar.
Aynen. O yüzden çok üzüldüm gerçekten.
Evet, gerçekten.
Çok üzüldüm. Yani lafımı söyleyemediğim başka insanlar vardı.
Evet.
Diyecektim hani telefonda böyle söylüyordunuz. Sonra her şeye dikkat edin. İşte şöyle alışveriş yapın. Kadastral yolu olmadan almayın dedikleri
Evet.
şeylerde, yayınlarda maalesef kendileri o şartlara uymadığını gördüm. Ne yazık ki.
Evet.
Yani uzun lafın kısası, Balıkesir Gönen'de yer almak isteyenler
Şaban Kaya.
Evet.
Kaya Emlak, Şaban Kaya Bey'den teyit almadan hiç yola bile çıkmasınlar.
Evet. Aynen. Aynen.
Eyvallah, sağ olun. Size de bu güvene verebildiysek
Aynen öyle. Teşekkür ederiz.
Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
rica ederim.
En azından bizi muhatap alıp konuştunuz.
Evet.
Buraya getirdiniz.
Sıkıntı yok.
Bu bile bir şey. Biz bir dünya masraf yaptık.
Geldik, biz onları saymıyoruz. Ama isterdik ki bir güzel söz, bir tatlı dil, bir sohbet.
Evet.
En azından bana deseydi ki bir yer, abla senin o dediğin dönüm tamam var ama istersen gel götüreyim deyip beni bir istediğim yere götürseydi.
Evet.
Çünkü ben 15-10 dönüm, 17 dönümlere bakmıştım. En düşük 11 dönüm elimdekiler.
Evet.
Listemde duruyor, arabada gösterebilirim size.
Evet.
Ama ne yazık ki onu göremedim. Yani o üzücü oldu.
Yani tam bir hayal kırıklığı oldu.
Yine işte bu belki şey sizden kaynaklandı. Sonuçta ikimiz de İstanbul'dan geliyoruz.
Bir
Siz de biz de.
evet evet doğru.
Belki o yüzden biz burada buluştuk.
Olabilir, evet olabilir.
Yani biz kaçıyoruz ama.
Hayırlısı. Ya ben aslında şuyum. Tabii bu insanın biraz doğasında, yapısında olacak. Kişilik, duruş çok önemli.
Evet.
Yani kul hakkını gözetme, senin hakkını gözetme, kendinmiş gibi empati yapabilme, yerine koyabilme, bu çok önemlidir.
Aynen. Aynen, aynen, aynen. Aynen.
Ben her zaman bunu düşünürüm. Karşıdaki insanın psikolojik durumunu, yani o andaki hislerine katılırım yani düşünürüm.
Evet. Aynen.
Öyle hareket ederim. Yazıktır dediğiniz gibi o kadar yol geleceksiniz.
Maalesef.
Sonra bir hayal kırıklığı, yani gerçekten büyük bir kul hakkıdır bu. Benim için öyledir.
Aynen öyle. İnşallah bir daha böyle bir şeylerle karşılaşmayız ama evden çıkarken de ya nasip dedik, kısmet dedik.
İnşallah. Ya nasip.
Nasibimiz orada değilmiş. Nasibimiz belki buradan olacak.
Hayırlısı, hayırlısı inşallah, inşallah. Şimdi bir yer daha var, onu da ben göstereyim bakalım.
İnşallah olur. Olursa çok sevinirim. İnşallah.
Ona göre hareket ederiz.
Aynen.
Nerede, burada mı?
Ama şey çok güzel, beğendim.
Az ileride.
Şöyle ki hiç spor yapmayanlar için bir aşağı inip yukarı çıksın. Tamamıyla kan beynine çıkıyor insanlar.
<laughs> Ama birkaç kere in çık var ya, nefes o biçim.
<laughs> Bir kere de yetiyor. Yani süper oluyor.
Şimdi bak nefesinin şöyle ciğerlerinin rahatladığını hissedeceksin birazdan.
Ama 2 aydır koronavirüsten oturuyoruz evde. Yemek yiyip oturuyoruz yani.
Evet. Evet doğru söylüyorsun.
Yapacak bir şey yok. Ama şimdi yani şuraya alıştığın zaman gerçekten şey güzel yani.
Haklısın. Abimiz
Sıkıcı değil.
önü açık, doğası güzel, aşağısı da güzel, toprağı da güzel.
Evet, aynen. Aynen.
Yol kenarı bir yer yani.
Aynen.
6 dönüm yer burası, ablamız alması 35-37 bin lira, her şey dahil 37 bin lira. Daha önce reklamını da yapmıştım, bilenler bilir. Aşağı kısmını göstermemiştim videoda, üst kısmını göstermiştim. Şimdi aşağı ablamız biraz meraklı. Onun sayesinde ben de indim. Aşağısı güzel yani, saklı bir yer yani.
Evet, aynen.
Saklı bir cennet gibi saklı bir yer yani.
Evet, güzel.
Çok da güzel.
Ya gerçekten her yeri çok güzel cennet ama dediğim gibi doğru kişileri bulup onlardan alışveriş yaptıklarında o cennet gerçekten insan nefes alıyor, oh diyor yani.
Evet. Evet. Ev alma, komşu al, dostluk al, arkadaşlık al.
Aynen.
Bunlar gerçekten çok önemli insanın hayatında.
Aynen öyle. Doğru. Doğru.
İnşallah hayırlısı olur. Allah iyilerle karşılaştırsın diyelim.
İnşallah. Amin. Amin.
Evet.
Çok güzel papatyalar var.
Evet. Gelin burada papatyada toplayın, değil mi?
Şimşek de çakıyor, yağmur geç. Aynen. Çok güzel. Evet.
Koparamadınız. Neden? Çünkü bayağı bir kökü sağlam.
Çok şey güçlü.
Güçlü.
Toprak da çok şey sökmek istemedim onu ben.
Evet.
Kopardım sadece.
Evet. Bugünlük bu kadar değerli dostlar.
Ama çok güzel.
Bizi izlemeye, bizimle kalmaya devam edin. Hayırlı günler, hayırlı haftalar.